Ve bir proje yaptık. Herkese merhaba. Adım Deniz ALTINOK. Kadir Has Üniversitesi Biyoinformatik ve Genetik 2. sınıf öğrencisiyim.
Ben Onur Sercan Yılmaz, Yazılım Mühendisliği, Sabahattin Zaim Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Mohamed Elazab, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde 3. sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim.
Biz QuanTeam ekibi olarak Kuantum Teknolojileri Hackathon'una başvuru yaptık ve bir proje yaptık. Bugün sizlerle yaptığımız projenin sunumunu takdim edeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bizim projemiz bir mobil uygulama. Bu mobil uygulama bir quiz uygulaması. Flutter üzerinden yaptık ve ismini QuanTest koyduk. QuanTest uygulamasında kuantum teknolojileriyle ilgili çeşitli quizler bulabiliyorsunuz. Ve bu quizler bilime ve eğitime katkı sağlayabiliyor. Bu testleri yaptığınız zaman da öncesinde bir hikaye buluyorsunuz. Hikayeleştirilmiş quiz uygulaması oluşturma fikri bizim ekibimizden çıktı ve dolayısıyla farklı bir bakış açısı getirdik. Bu mobil uygulamada yapmış olduğumuz şey kuantum teknolojilerini insanlara farklı bir bakış açısından takdim etmek. Projenin amacını genel olarak şöyle söyleyebilirim. Kuantum bilimini eğlenceli bir şekilde öğrencilerle ve bilim sevdalılarıyla buluşturmak. Bilime karşı ilgi duyan her kişinin, herhangi bir insanın bu uygulamaya ulaşım sağlamasını istiyoruz. İçerikleri temel bilimlere dayanıyor. Kuantumun 101 diyebileceğimiz şekildeki temel seviyelerinden quizler oluşuyor. Ve bu quizlerle öğrenciler ya da bilim sevdalıları bilgilenebiliyorlar ve eğlenceli vakit geçirebiliyorlar. Projemizin bir hikayesi var. Bu sadece sıradan bir quiz uygulaması değil, aynı zamanda hikayeleştirilmiş bir quiz uygulaması. Hikayemizde kuantum çekirdeğini ele geçirmek isteyen manyetikler, gücünü kuantum çekirdeğinden alan Quantest'i işgal etmiş. Ve siz Doktor Kuantum olarak gezegeni kurtarmak için burada bulunan quizlerde başarılı olmak zorundasınız. Başarılı olursanız gezegeninizi ve çekirdeğinizi düşmanınızın elinden kurtarmış olursunuz. Projenin hikayesi bu şekilde. Bu hikaye aynı zamanda kuantum testlerini öğrencilerin ve bilim insanlarının çözmesinde teşvik edici bir rol oynuyor.
Projemizin içeriğiyle ilgili toplam 5 kısımdan oluşuyor. Öncelikle hikaye kısmımız var. Ardından 3 adet kuantumun farklı bilim dalları, farklı dalları arasında quizlerimiz bulunuyor. Ve en son hakkımızda kısmı var. Burada da projede emeği geçen ve projenin yapılma amacıyla ilgili bir bilgilendirme kısmı bulunuyor. Şimdi projenin içeriğiyle ilgili videomuzu izleyelim.
Kuantum mantık kapıları, mantıksal devre tasarımında bulunan klasik kapılara alternatiftir. Amaç, elektronik devrelerin karar mekanizmasında kuantum teknolojisini kullanmaktır. Bu bölüme ait quiz'i çözebiliriz. Qiskit, kuantum programları oluşturmak, değiştirmek ve bunları kuantum cihazlarında veya yerel bir bilgisayardaki simülatörlerde çalıştırmak için araçlar sağlar. Kuantum çalışma alanları, kuantum teknolojisini barındıran prensipler ve alanları içerir. Bu alandaki sorularımızı da quizde çözebilirsiniz.
Bu şekilde testlerimizi ayrı bir şekilde çözebiliyorsunuz ve sonuçlarında ya Doktor Kuantum olarak ülkenizi kurtarıyorsunuz, gezegeninizi kurtarıyorsunuz ya da başarısız oluyorsunuz. Şimdi genel olarak projenin hatları bu şekilde. Projenin katkılarından madde madde bahsetmek gerekirse, öncelikle projenin bütün sorun içeriği tamamen bizim ekibimiz tarafından hazırlandı. Dolayısıyla özgün bir içeriği var. Temel seviyede başta söylediğim gibi kuantum 101 diyebileceğimiz şekilde kuantum biliminin temel başlıkları adında sorularımız var. Dolayısıyla temel seviyede. Kolay bir ulaşılabilirliği var. Uygulamaya girdiğinizde rahat bir şekilde uygulamadan sorularımızı hızlıca çözebiliyorsunuz. Araştırma isteğini açığa çıkartıyoruz çünkü yanlış cevap verdiğiniz sorularda doğru cevaplarınızı size göstermiyoruz ve bu şekilde öğrencinin ya da katılımcının internetten veya başka bir yerden araştırma yapma isteğini arttırmış oluyoruz. Eğitim materyallerine destek olarak akademisyenlerimizin öğrencilerine tercih edebileceği ve ödev olarak verebileceği bir quiz sistemi oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Hikayeleştirme ile oyunlaştırılmış eğitimi teşvik ediyoruz. Çünkü bu şekilde kuantumla hiç ilgisi olmayan bir öğrenci bile eğlenceli bir şekilde bu konu hakkında fikir sahibi olabilir. Şimdi 2 gün boyunca Hackathon'da belirli bir süre zarfında bir proje gerçekleştirdik. Ama bu projenin daha ileri seviyede daha farklı bir geleceği olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili de ufak birkaç şey söylemek istiyoruz.
Öncelikle bu yapmış olduğumuz uygulama sadece Türkçeyi kapsıyor. Farklı dillere de uyumlu hale getirebileceğimizi düşünüyoruz. Ayrıca bir server'a bağlayarak farklı bir sistemle üye girişi yapılabilecek ve kişiye özel hesabın oluşturulabileceği bir program yapmak istiyoruz. Bu sayede skor tablosunda yer alan bir öğrenci diğer öğrencilerle üye girişi sayesinde yarışabilir. Ayrıca quizlerde üstün başarı göstermiş olan öğrenciler quizlerin sonunda ödüllendirilebilir. Örnek veriyorum, online üzerinden yapılan bir eğitimde hediye çeki ya da ücretsiz erişim gibi farklı şekilde ücret ödüllendirmeler de yapabiliriz. Onun dışında Online Network Chat Platform adında bir yer yapmak istiyoruz. Bu platformda yeni örnek vereceğim. Skor tablosunun ilk 5 öğrencisi bir araya gelerek çok farklı bir projeye imza atabilir. Bu şekilde öğrencilerin networking sağlamasında yardımcı olabiliriz. Üniversitelerin ilgili bölümlerine özel quiz ve assignment'lar planlanması. Bu da aynı zamanda eğitim materyalleri kısmına giriyor. Eğitim materyali gibi kullanarak akademisyenlerimize ve bilim insanlarına yardımcı olabileceğimizi düşünüyoruz. Bu şekilde genel hatlarıyla. Bu projede emeği geçenler Onur Sercan Yılmaz, Muhammed Elazab ve Deniz Altınok. Biz bu projeyi yaparken çok keyif aldık ve ileriki zamanda ve şu anki haliyle başarılı olacağını düşündük. Bu projede emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey sanırım benim yok. Arkadaşlarımın eklemek istediği bir şey var mı? Sormak istiyorum.
Benim de yok.
Yok. Ben de teşekkür ederim. Çok güzel bir iki gün geçirdik ve güzel bir takım olduk diye düşünüyorum. Herkes kendi üzerine düşeni yaptı ve güzel bir iş ortaya çıkardık. Güzel bir proje ürettik. Yeniden teşekkür ederim.
Ben de katılıyorum.
Tamamdır. O zaman son slaytımıza geçip teşekkür edip sorularınızı alabiliriz. Teşekkürler, iyi günler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.